Herkese merhaba arkadaşlar.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci sevenleri için özel bir videonu, özel bir video klipi sizlerle paylaşmaya devam ediyor.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığım en romantik videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.